Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu Clash Royale ikinci videom olacak. Yenilsek de yenilmezsek de sıkıntı yok. Yeter ki oynayalım. Şimdi zaten ya yeneceğiz ya yenileceğiz. Ya yeneceğiz ya yeneceğiz. İki şıktan biri. Nasıl internet yok? Bakın arkadaşlar. Neredeyse bir diş eksik çekiyor bak. Bir diş bir diş. Hadi bakayım. Hadi. Evet, kemik çukur ikinci arena. Altına hücum. Bu da dört, bize dört. Ama bak sana hiç yakışmadı bak. Bu sana hiç yakışmadı bak. Bu sana hiç yakışmadı. Çüş lan, al sana bombe. <laughs> Oh, bir bomba da yok ettim lan. Öldü zaten bomba atmadan. Dur. Şöyle bayağı bir şeyimiz olsun. Ondan sonra hallederiz. Şu an ellemiyorum. Onlar görür şimdi birazdan. Şu dördü at, şu dördü de at. Bir beş ol, bir beş ol hadi. Beş ol. Al sen de. Hadi beş iksir. Şuraya çök, şuraya çök. Yeriz, yeriz oğlum seni. Hiç zarar vermedi. Domuz binincisi anamı da attı valla. Bombacı. Pek gayat.
Evet arkadaşlar, yenildik. Ben konuşamadım ya. Şunları alalım. Şimdi savaşa geri gelelim. Hadi bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Ne atalım? Aha, deve attılar. Al lan, ben de sana şunu atıyorum ha. Pekka'yla neydi onun adı? Prens. Gelsinler. Oğlum siz bize zarar veremezsiniz lan. Bunu şöyle atalım. Onu da yıktık. Sıkıntı. Bomba bomba yapmamız lazım. Şöyle hemen hemen hemen. Hadi hadi hadi. Domuz binicisine lazım. O gelse bile e, buna şey yapamaz. O yüzden sıkıntı yok. Hadi bakayım. Şimdi bunu da böyle atalım. Şuraya. Başları belaya girsin. Şöyle bombayı da at. Oğlum bir dokunuş lan. Dokunuş yaptı, öldü. Oğlum hepsini aldılar la bunlar.
Hadi biz yeneceğiz. Hadi. Hadi. Ya. Oraya bitirir hadi. Siz bitirin bari. Biz yendik. İşte bu. Biz böyle gelir yeneriz. Artı yirmi sekiz kupa, o da iyi. Altın sandığımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi gelsin. Sonra sonra ödülümüzü alalım. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, like atıp hangi oyunlar gelsin onlar da yazın arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere.